Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah'tan korkma, havf ve reca, korku ve ümit arası olma ne demektir? Bunun üzerinde dilimizin döndüğü kadar durmaya çalışacağız. Bu hususta ayet ve hadisler ışığında Allah'tan nasıl korkulması gerektiğini, Allah'ın emir ve yasaklarına neden uymamız gerektiğini ifade etmeye çalışacağız. Arapçada havfın manası korkmak, ürpermek, irkilme manalarına geliyor. Dini literatürde ise şer'an haram olmayıp da daha hafif mertebede yasak bulunan bir şeyi işlemekten sakınma anlamına da geliyor. Reca ise Allah'tan ümit besleme, Allah'ın koymuş olduğu emir ve yasaklara dikkat ettikten sonra onun rahmetinin enginliğine sığınma manasına geliyor. Müminin en önemli özelliği havf ve reca dengesini iyi koruması lazım. Ne Cenab-ı Hak'tan aşırı derecede korkup ümitsizliğe düşecek, ne de aşırı derecede işi garanti gibi görüp Allah'ın rahmetinin enginliğine sığınıp Allah'ın emir ve yasaklarını terk edecek. İkisinin arasında bir dengeyi yakalaması gerekiyor. Havf, bir insanın arzu etmediği şeylere maruz kalacağı endişesinden veya isteyip dilediği şeyleri kaçıracağı düşüncesinden kaynaklanır ki her iki durumda da gelecekle alakalıdır bu husus. Kur'an-ı Kerim bu hususların bir müminin ileride başına neler gelecek, neleri yaparsa, nelerden sakınırsa bunun mükafatının olacağını ve ahirette bunun kendisine faydası olacağını, hem dünyada hem ahirette rezil rüsva olmayacağını Kur'an değişik ayetler içerisinde bizlere arz etmiş. Rabbimiz bizlere yol göstermiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere yol göstermiş. Bu hususta tabi Kur'an'ın ve sünnetin rehberliğine müracaat ederek bu korkuyla ümit arasında olmanın ne demek olduğunu, nasıl hareket etmemiz gerektiğini Rabbimiz bizlere göstermiş. Birkaç ayetle, daha sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurlu beyanlarıyla inşallah dilimizin döndüğü kadar mevzuyu açıklamaya gayret edelim, çalışalım. Talak suresinin ikinci ayetinde mealen kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. İşi garanti gibi gören, herhangi bir mevzuda, herhangi bir meselede, diyelim ki haram helal sınırları noktasında işini garanti gibi gören veya çok rahat bir şekilde haram helali işleyen bir insan, haram noktasında hassas olmayan bir insan daha doğrusu, dünyada da sıkıntılara girebileceğini, hem ahirette de bunun hesabının ağır olacağını Rabbimiz bildiriyor. Fakat Allah'tan korku olursa insan yanlış yapabilir. Bu yanlışlardan çıkmanın, korunmanın yolları var.
Buna müracaat ederse Rabbim inayetini üzerimizden eksik etmez Allah'ın izniyle. Yine Talak suresinin dört ve beşinci ayetlerini arz edelim mealen. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona işinde bir kolaylık verir. İşte bu Allah'ın size indirdiği buyruğudur. Kim Allah'tan korkarsa Allah onun kötülüklerini örter ve onun mükafatını artırır. Burada dikkat edersek Rabbimizin büyüklüğünü, azametini, kudretini algılayabilmek, anlamak, bu noktada hassas olmak, ölçülere riayet etmek, Kur'an'ın ve sünnetin ölçülerine riayet etmek bir mümin için en önemli husustur. Yeter ki bu ölçülere riayet edelim ve Rabbimizin haram ve helal sınırlarını koruyalım. Koruyanlar Rabbimizin inayetiyle inşallah orada kurtuluşa erecek insanlar olacaklardır. Tevbe suresinin on üçüncü ayetinde mealen, ey müminler, verdikleri sözü bozan, peygamberi yurdundan çıkarmaya kalkışan ve ilk önce size karşı savaşa başlamış olan bir kavme karşı savaşmayacak mısınız? Yoksa onlardan korkuyor musunuz? Eğer gerçek müminler iseniz bilin ki Allah kendisinden korkmanıza daha layıktır. Dinimizi yaşama noktasında özellikle günümüzde bir kısım saiklerden dolayı, bir kısım sebeplerden dolayı korkan, dinini yaşamayı terk eden insanlar Allah korusun. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud şehitlerini ziyaret edip orada ömrünün son demlerinde diyelim, böyle bir kardeşlerimize selam olsun, bir selam gönderiyor seslice. Tabi orada bulunan sahabe-i kiram efendilerimiz, Ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz? Hayır diyor, benim arkadaşlarımsınız, benim kardeşlerim ahir zamanda gelecekler. Onlar dinin yaşanmadığı bir dönemde gelip dini yaşayacaklar. Allah'ın dinine omuz verecekler. Allah'ın dinini içselleştirip hayatlarına tatbik edecekler. Bu mealde cümleler söylüyor Efendimiz. Onlar gelmediler diyor. Onlar dinin yaşanmadığı ve terk edildiği zamanlarda gelmiş olacaklar. Ve dini yaşayınca kor gibi olacak din. Yani o koru eline aldığı zaman, yani yaşadığı zaman elleri yanacak, bıraktığı zaman imansız olacaklar. O dönemde gelip dini yaşayanlar benim kardeşlerimdir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade buyuruyor. İnşallah bizler de Rabbimizin rızası istikametinde işin hakkını vererek, inandığımız değerlerin hakkını vererek yaşamayı Rabbim nasip eylesin cümlemize. Bakara suresinin yetmiş dördüncü ayeti, bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Artık kalpleriniz taş gibi yahut daha da katıdır. Çünkü taşlardan öylesi var ki içinden ırmaklar kaynar. Öylesi de var ki çatlar da ondan su fışkırır. Taşlardan bir kısmı da Allah korkusuyla yukarıdan aşağıya yuvarlanır. Allah yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Kalplerin yumuşaması, Allah'a karşı saygı, mehabet, korku, ümit ancak neyle olur değerli dostlar? Bilgiyle olur. Bilen insanlar Allah'ı severler. Bilen insanlar Allah'ın emir ve yasaklarından korkarlar. Bilen insanlar hassas olurlar. Umulur ki kalplerimizin katılaşması Kur'an'ın ve sünnetin o yumuşatıcı iklimiyle bizleri istikametli, müstakim bir mümin haline getirir. Yine Rabbimiz Ali İmran suresinin yüz yetmiş üçüncü ayetinde bir kısım insanlar müminlere düşmanlarınız olan insanlar size karşı asker topladılar. Aman sakının onlardan dediklerinde bu onların imanlarını bir kat daha artırdı ve Allah bize yeter. O ne güzel vekildir derler. Enfal suresinin ikinci ayeti. Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artıran ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. İman insanı insan eder, belki de sultan eder. Hakiki iman elde eden insan kainata meydan okuyabilir. Kainattaki hadiselerden, cereyan eden hadiselerden korkmaz. Allah'ın havline, kuvvetine, büyüklüğüne, azametine sığınır. Rabbim inşallah böyle müminlerden, Allah'ın emir ve yasaklarından çekinen, Allah'ın büyüklüğünden, azametinden gerçek manada haşyet duyan, gerçek manada korkan müminlerden eylesin. Rabbim inşallah onun yolundan ayırmasın diyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi Sünen'de Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttekillâhe haysuma kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve halikin nâse bi hulukin hasen. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Yaptığın bir kötü işin arkasından hemen iyi bir iş yap ki onu affettirip silsin. Ve insanlara karşı da iyi bir ahlakla muamele et buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'tan nerede olursa olsun korkulması en önemli husustur. İnsan yalnız olduğu anda, insanların içerisinde, iş yaparken, ticaret yaparken, aile hayatında, memursa memurluğunda vesairede her ne iş yapıyorsa mutlaka onun koymuş olduğu sınırları zorlamamalı. Allah'ın hakkına riayet etmeli. Onun koymuş olduğu sınırlar bizim için en önemli sınırlardır. Bir diğer husus tabi Allah'ın hakkına riayet etmek. İnsanın yapması farz olan, işlemesi farz olan hususları işlemesi, terk etmesi gerekenleri, haram olan şeyleri de terk etmesi gerekiyor. Allah'ın hakkı dediğimiz zaman bir de bunun Allah'ta nerede olursa olsun korkulması, kul haklarına azami derecede dikkat etme, riayet etme, insanların her nasıl olursa olsun dil ile, fiili olarak vesaire incitmemek, yaratılanı yaratandan ötürü sevmek en önemli hususlardır. Bu noktada Rabbimizin koymuş olduğu sınırlar bizim kurtuluşumuzun en önemli vesilesidir. Takva içerisinde yaşamak, takva sahibi olabilmek bu noktada en önemli husustur.
Korkmanın, ona sığınmanın en önemli vesileleridir. Takvanın üç mertebesi var. Üç mertebesi üzerinde kısaca durmak lazım. Birincisi, insanı cehennemden ebedi olarak kurtaran takva, yani şirkten, küfürden insanın uzak bulunması, bu en önemli takvadır. İkincisi, insanın imanla gitmiş ama cehennem azabından korunmasını sağlayan, cehennem azabına maruz kalmasını engelleyen takvadır. Bu da haramları terk etmek, farzları en azından yerine getirmekle ifade edebiliriz bunu. Üçüncüsü, insanın dünyada ve ahirette şerefli olmasını ve yüce mertebe ve makam sahibi olmasını sağlayan, hatta başkasına şefaat etme hakkını kazandıran takvadır. Başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere Allah'ın veli kulları, Allah'ın izin verdiği daha doğrusu kulların yapacağı şefaattir ki bu noktada da inşallah Efendimizin şefaatine nail olmayı, Efendimizin arkasında gidebilmeyi, ona cennette komşu olmayı Rabbim nasibi müyesser eylesin. En önemli yol Efendimizin açmış olduğu sünnet yolu, Kur'an ve sünnet yolu bizi sahili selamete çıkaracak en önemli yoldur. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ölmek üzere olan bir gencin yanına girmişti, hemen sordu. Kendini nasıl buluyorsun? Ey Allah'ın Resulü, Allah'tan ümidim var ancak günahlarımdan korkuyorum diye cevap verdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam şu açıklamayı yaptı. Bu durumda olan bir kulun kalbinde ümit ve korku birleşti mi Allah o kulun ümit ettiği şeyi mutlaka verir ve korktuğu şeyden de onu emin kılar diye Tirmizi'de geçen bir hadiste Efendimiz ifade ediyor. Yeter ki biz Allah'tan ümidimizi kesmeyelim. Özellikle yaşlı insanlara, hasta olan insanlara ziyarete vardığımızda onlara ümit besleyeceği fikirlerle, ümit besleyeceği sözlerle onları takviye etmeliyiz. Onlara moral motivasyon yapmalıyız. Onlara korkudan bahsetmek, ölümün dehşetinden, hastalığın dehşetinden bahsetmek doğru değildir. Orada Rabbimizin rahmetinin engin olacağını, yüksek olacağını ifade etmek en önemli husustur. İnsanın ahirete giderken moralli bir şekilde ölümün korkusundan, dehşetinden ürkmemesi adına bu çok önemli. Yaşamamız her şeyden önemli. Yani nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilir ve haşrolunursunuz sözüne binaen yaşantımızı, hayat tarzımızı eğer normal şartlarda Kur'an ve sünnet ölçüleri içerisinde götürmediysek insanın ahir ömründe çok ciddi manada korkması gayet tabiidir. Fakat Allah'ın rahmetinin de enginliğini burada hatırlatmada büyük fayda var. Allah Rahman ve Rahim isimleriyle bizlere ne yapıyor? Kendini tanıtıyor ve onun rahimiyetine, rahmaniyetine sığınmamızı kendisi emir ve tavsiye buyuruyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, ben Resulullah aleyhissalatü vesselam ciddi bir şekilde küçük dili görünecek derecede güldüğünü görmedim.
O sadece tebessüm ederdi. Buhari'nin rivayetinde şöyle bir ziyade mevcut. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir bulut görecek olsa bu yüzünden bilinirdi. Ben bir seferinde ey Allah'ın Resulü, halk bir bulut görecek olsa yağmur getirebilir ümidiyle sevinir. Halbuki siz bulut gördüğünde üzüldüğünü yüzünden okuyorum. Sebebi nedir diye sordum diyor. Bana şu cevap verdi. Ey Ayşe, bunda bir azap bulunmadığı hususunda bana kim teminat verebilir? Nitekim geçmişte bir kavim rüzgarla azaba uğratılmıştır. O kavim azabı gördükleri vakit bu gördüğümüz bize yağmur getirecek bir buluttur demişler. Bulutun olmadığını, yağmurun gelmediğini görüyoruz. Kaynaklar bunu bize peygamberler tarihinde ifade ediyorlar. Yine Hazreti Ebu Hureyre'den radıyallahu anh bir hadis-i şerif nakledelim Efendimiz'den. Mümin Allah indindeki ukubeti bilseydi cennetten ümidini keserdi. Eğer kafir Allah'ın rahmetini bilseydi cennetten ümidini kesmezdi. Mümin Allah indindeki akıbetini, cezayı bilseydi cennetten ümidini keserdi ve yapılan bu hatalara, kusurlara karşı. Kafir de Allah'ın rahmetini bilseydi cennetten ümidini kesmezdi. Allah'ın kutsi hadis ifadesi ben kulun diyor zannı üzerineyim. O ona beni nasıl sanarsa ben de o zan üzerineyim. Kulu öyle karşılarım. Onun duygu ve düşüncesine göre karşılar, ona muamelede bulunurum. Biz Rabbimize karşı hüsnü zannımızı, Allah'ın rahmetini, rahmaniyetini bilip hatalarımız, kusurlarımız olabilir. Hatalarımızın, kusurlarımızın geçici olduğunu, hata ve kusurlarımızın bağışlanabileceğini, Allah'tan af dilendiğinde affa mazhar olabileceğimizi düşüneceğiz. Ona göre hareket edeceğiz. Dışarıdan bize yanlış olarak telkin edilen, sen şu kadar günaha girdin, bu günahlardan senin sıyrılman, senin kurtulman, senin affolman mümkün değildir sözlerine itibar etmemek gerekiyor değerli dostlarım. İnsanların batmasına, insanların yanlış yapabilir, hepimiz yanlış yapabiliriz. Yanlış yapan insanların her ne olursa olsun mutlaka günahlarının affedilebileceğini, Allah'ın rahmetinin sonsuz olduğunu. Hatta Zümer suresinin elli üçüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrefu ala enfusihim la teknatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. De ki diyor Efendimiz'e, çok günaha girmiş, günahta israf etmiş, aşırı günah işlemiş kullarım. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Allah hataları, kusurları çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Rabbimizin bu beyanına binaen her ne günah işlediysek değerli dostlar, her ne hatamız varsa bundan bir an önce kurtulup o günahı terk edip Allah'tan af dilemek, mağfiret dilemek, Allah'ın sonsuz merhametine sığınmak bir müminin yapabileceği en güzel iştir. Sakın ola başkasının sen bu kadar günah işledin, bundan sonra senin affın mümkün değil, Allah seni bundan sonra affetmez duygu ve düşüncesiyle hareket etmek bir mümine yakışmaz. Allah'ın rahmetinin tenkisine, yani Allah'ın rahmetinin iyi anlaşılmamasına, yanlış yorumlanmasına sebebiyet verdiğinden dolayı o kişi de sorumlu olabileceğini buradan ifade edeyim.
Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh, sahabenin alimlerinden Efendimiz'i bir gölge gibi adeta takip eden, ondan bir söz nakledebilir miyim diye aç kalan, susuz kalan bu mübarek insan, evet bizlere nakletmiş olduğu Efendimizin o nurlu beyanlarını aktarıyor. Birkaç belki anekdotla da meselemizi süsleyerek konumuzu bitirmiş olalım. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, ey müminler, amel ve ibadetlerinizi itidal üzere yapın. İfrattan kaçının. Zira sizden hiç kimseyi ateşten ameli kurtaracak değildir. Sahabeler, seni de mi ameliniz kurtarmaz ey Allah'ın Resulü dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beni de buyurdular. Eğer Allah kendi katından bir rahmet ve fazıl ile benim günahlarımı bağışlamazsa amelim kurtarmaz buyurdular Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki iyi bir duygu, iyi düşünce, Allah'a itimat, Allah'a güven amellerimizi yapacağız. Abdest, namaz, oruç, zekat, hac, güzel ahlak, hep bunlar çok çok önemli. Bunlar yapacağız. Fakat bunların yapılması sadece bizim kurtuluşumuza vesile olmayabilir, yeterli olmayabilir. Bu noktada Allah'ın rahmetine sığınmada büyük faydalar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Hud suresinin ihtiyarlattığını ifade ediyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Allah Resulüne sorar. Ya Resulallah, saçınızı ak görüyorum. Birdenbire ihtiyarladınız. Bir derdiniz mi var? İki cihan serveri aleyhissalatü vesselam şöyle cevap verdi. Beni Hud, Vakıa, Mürselat sureleri ihtiyarlattı. Hatta Hud suresinde ona emrolunduğun şekilde dosdoğru ol denmişti. Bu doğruluk Cenab-ı Hakk'ın Habibi için çizdiği doğruluktu ve ondan bu çizginin korunması isteniyordu. Mesela Murselat cennet ve cehennemin zümre zümre ayrıldığını, insanların dehşet içinde iki büklüm olduğunu anlatıyordu Murselat suresinde. Vakıa suresinde yine bu zümreleri gösterip teşhir ediyordu. Bu surelerde anlatılanlar Allah Resulü'nü derinden sarsıyordu bildiğinden dolayı. Bir sahabe bir gün evinde Kur'an okuyordu. Okumuş olduğu Kur'an evin dışında da duyuluyordu. Tam bu sahabe ayetlerini okurken Allah Resulü oradan geçmekteydi. Birden rengi sarardı ve dizüstü yere çöktü. Sanki ayetler onu ırgalıyor gibiydi. Bu ayetlerin tehdidinden öyle korkmuştu ki. Bu ayetler Müzzemmil suresinin on iki ve on üçüncü ayetleriydi. Mealen hiç şüphesiz bizim nezdimizde onlar için hazırlanmış boyunduruklar, yakıcı bir ateş, boğazdan geçmez bir yiyecek ve elem verici bir azap var diyor. Aslında bu gibi ifadelerden hiç endişe etmemesi gereken birisi varsa o da Allah Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş geçmiş bütün günahları bağışlanmış bir insan olarak bizim adımıza, insanlık adına, ümmeti adına endişe ediyor ve ümmetinin başına gelecek, insanlığın başına gelecek hadiseleri düşündüğünden dolayı içinde bir değirmen taşı dönüyor gibi böyle üzüntü hissediyordu. Bilen yaşayandır, bilen hassas olandır. Bizler de eğer Kur'an'ın ve sünnetin emirlerini gerçek manada bilirsek, yapmış olduğumuz işleri dengeli bir şekilde, onun rızası istikametinde yapmaya gayret ederiz. Gerçek fazilet ve insan insan yapan değerler üstü değer ancak insanın duygu ve düşüncelerinde, isteklerinde dengeli olabilmesi ve Allah korkusuyla nümayan olmasıdır. Allah'tan korkan bir insanın başka şeyden korkmasına gerek yok. Ondan korktuğu zaman onun büyüklüğünü, azametini, kudretini, insanlara olan sevgisini, yaratmış olduğu varlıklara olan sevgisini bilirse inanıyorum ki günahları terk etmesi, haramları terk etmesi daha kolay olur. Fakat onu sevmiyorsa, ondan korkusu, ona karşı sevgisi yoksa o zaman bu emir ve yasaklar onun nazarında bir şey ifade etmeyebilir. Düşünün ki cahiliye dönemini bir hatırlayalım. İnsanların bazıları alkolik, bazıları kadınlara düşkün, bazıları insan öldürmeyi zevk haline getirmiş bir cani durumundaydılar. Bu kadar zaaflar olmasına rağmen, bu kadar bataklığa saplanmış olmalarına rağmen toplum adeta tefessüh etmişti, insan özelliklerini kaybetmişti. Fakat Allah Resulü'nün getirmiş olduğu o güzellikler ve Allah'tan korkmaları, Allah'ı hakkıyla tanımaları en insandan ayrılmaz gibi gözüken o kötü davranışların ortadan kalkmasına sebebiyet vermişti. Hatta karıncaları öldürmez efendiler olarak karşımıza çıkıyorlar İslam tarihinde. Havf ve reca dengesini yaşayan bir insan her hususta itidali elinden bırakmaz. Denge insanı olur her zaman. Yapmış olduğu bütün davranışlarda, iyiliklerde, güzelliklerde, insana bakışında, insan sevgisinde, Allah sevgisinde, varlıklara karşı olan sevgisinde itidali elinden bırakmaz değerli dostlarım. Bir nükte, bir anekdot aktarmak istiyorum. Birisi anlatıyor. Bir doçent hanımla diyor sohbet ediyorduk. Bir ara dedi ki, biliyor musunuz ben de lise yıllarımda ateist idim. Paris'te okuyordum ve dinimiz hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Müthiş bir ateist olan felsefe hocamız bütün sınıfımızı etkilemiş, hepimizi inançsız hale getirmişti. Bilhassa son sınıftayken ben ateizm hakkında ateşli nutuklar atardım. Fakat çok ilginçtir. Her konuşmamdan sonra içimi müthiş bir pişmanlık kaplar ve ister istemez içimden beni affet, beni affet diye geçirirdim. Ama kim affedecekti? Onu bir türlü söyleyemiyordum. Allah'ım beni affet diyemiyordum. Bunu söylesem bizim ateistlik iddiamız çürümüş olacaktı. Onun için sadece beni affet diyebiliyordum. Zor zamanlarda, bilhassa imtihanlarda arkadaşların çoğu kiliseye gidip mum yakarlardı. Zaten hemen hemen hepsi temelde Hristiyandı. Güya ben Müslüman asıllı idim ama söylediğim gibi İslamiyet hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Onun için ben de onlar gibi zaman zaman kiliseye gidip mum yakardım. Lise bitirme imtihanlarında çok zorlanmıştım. O günlerde Hristiyan arkadaşlar gibi ben de kiliseye gidip mum yakıyordum ve başarılı olmam için dua ediyordum. Güya inançsızdım ama kiliseye gidip mum yakmaktan da kendimi alamıyordum. Bu sebeple de diğer arkadaşlarıma karşı bir mahcubiyet duyuyordum, utanıyordum. Çünkü onlar inançsızlıklarında daha samimi görünüyorlardı. İnançsızların en samimi görünenlerinden başı çeken sınıf arkadaşım olan Macar Büyükelçisi'nin kızıydı. Bir gün beni kilisenin önünde görünce çok utandım ama dürüst davrandım. Çünkü Orada ne aradığımı sorunca kiliseye mum yakmak için geldiğimi söyledim. O da bana şöyle dedi. Rica etsem iki mum da benim için yakar mısın? Hayret içinde kaldım. Çok şaşırdım. Ama isteği gayet ciddiydi. Arzusunu yerine getirdim. Fakat o andan itibaren de ateistlerin hiçbir zaman samimi olmadıklarını, içlerinde daima gizli ve örtülü bir inancı taşıdıklarını anladım. Peki inançsızlıktan nasıl kurtuldunuz? Allah'ı nasıl buldunuz? Evet, söylediğim gibi ne zaman Allah'ı inkar eden konuşmalar yapsam içimde müthiş bir korku duyuyordum. Bu o kadar ağır bir korkuydu ki sonunda dayanamayarak beni affet demekten kendimi alamıyordum. Büyük bir pişmanlıkla beni affet, beni affet dedikçe içimde nispeten bir rahatlama duyuyordum. Daha sonraları ise şöyle düşündüm. Eğer Allah yoksa içimdeki bu müthiş ve dayanılmaz korku nedir? Nereden ve kimden geliyor? Ben niçin korkuyorum? Hiç olmayan bir şeyden korkulur mu? Yoktan korkulmayacağına göre demek ki vardır dedim. Bir süre sonra vardır dedim ve kurtuldum. Şimdi içim rahat, çok şükür eksiğimi tamamladım. İçim bu noktada itminana erdi diyor dostlar. Akıbetten korkma meselesi çok önemli. Dünyevi akıbetten korkma insanın fıtratının icabıdır. Bundan daha önemlisi kişinin Allah'tan korkması, geleceğinden korkması, ahirette acaba sonum ne olacak? İmanla kabre girebilecek miyim? Yoksa Allah korusun imansız mı vefat edeceğim? İnsan bunu düşünmeli ve buna göre hareket etmeli. Akıbetinden korkmalı kişi. Son nefesinde kelime-i şehadet getirememe, kelime-i tevhidi söyleyememeden korkmalı değerli dostlar. Bir menkıbeyle konumuzu bitirmiş olalım. Rüyamda mescide benzer bir yerde bulundum. Orada her şeyden elini çekmiş insanlar vardı. Kendi kendime bir zatı kastederek şöyle dedim. Eğer o bunlar arasında olsaydı o bu hallerini ıslah ederdi. O cemaat tarafıma toplandı bana niçin konuşmuyorsun diye sordu. Ben de şöyle dedim. Eğer konuşmaya razı ederseniz konuşurum. Sonra onlara şöyle bir konuşma yaptım. Hakkı bırakıp hak yolu tuttuğunuz zaman halktan dilinizle bir şey istemeyin. Devam ettim. Buna muvaffak olursanız kalbinizle de bir şey istemeyin. Çünkü kalple istemek dille istemek gibi değildir. Biliniz ki Allahu Teala her an bir iş yapar, bozar, yeniden yapar, yükseltir, alçaltır. Aşağıdakilerin korkusu da bulundukları halin devam etmesidir. İstekleri ise daha yüksek makamlara çıkmaktır. Bunları söyledim, sonra uyandım diyor Abdülkadir Geylani Fütuhatül Gayb isimli eserden bir menkıbe. Rabbim havf ve reca dengesini, korkuyla ümit arası yaşamayı cümlemize nasip etsin. İmanla kabre girmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cennette komşu olmayı, hesapta, kitapta, terazide kolay hesap vermeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlar.